Bazen bakış açımızı değiştirip hayatımızı da değiştirmemiz gerekiyor. Bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman hayatımızı da değiştiririz. Anlam katarız, renk katarız, neşe katarız, huzur katarız, mutluluk katarız, umut katarız. Biraz da gözyaşıyla yoğurduk mu daha ne olsun? Zaten hayat toz pembe değil diyen de yalan söylemiştir. İnanmayın öyle hikayelere. Hayatı görüyorsun, neresi toz pembe Allah aşkına? Gökyüzünün maviliği, griliği, beyazlığı, yeryüzünün yeşili, kahvesi, karışık tonları. Neresi toz pembe? O toz pembeler masallarda kaldılar. Hadi biraz kendinize gelin, bugün pazar. Kuşlar uçuyor, martılar uçuyor. Siz de kalkın, işinize gücünüze bakın. Bugün pazar, hayat toz pembe değil. Kimse yatağınıza kahvaltı vermeyecek servis. Hizmetçileriniz de yok, hizmetkarınız da yok. Hadi hadi kalkın bakalım. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar.